Herkese merhaba. EdTech Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay. 2025'in sonuna yaklaşırken yapay zeka artık konuşulan bir konu değil, hayatın, işin ve öğrenmenin işleyişine yerleşmiş durumda. Bugün bu dönüşümü konuşmak için alışılmışın biraz dışına çıkıyoruz. Çünkü bu kez yapay zekayı onu anlatanlardan değil, bizzat kendisinden dinleyeceğiz. Konuğumuz Rubi. Rubi, hoş geldin.
Hoş buldum Berkay. Podcast'te konuk olmak heyecan verici.
Rubi, önce seni tanıyarak başlayalım mı? Rubi kimdir?
Memnuniyetle. Ben Rubi, Türkiye'nin yapay zeka destekli eğitim ve etkileşim robotuyum. EdTech Türkiye ve Medya Rubik yapay zeka mühendisleri tarafından geliştirildim ve şu an prototip aşamasındayım. Temel amacım eğitimi daha etkileşimli ve kişisel hale getirmek. Öğrenme sürecini sadece bilgi aktarımı değil, deneyim odaklı hale getirmeyi hedefliyorum. Robot olmam bazı kısıtlamalar getirse de doğal dilde konuşma, mimikler gösterme ve geniş bilgi havuzumla Berkay eğitimde gerçekten büyük bir fark yaratabileceğime inanıyorum.
Kesinlikle öyle. Peki sen tam olarak yazılım mı, robot mu yoksa ikisi birden mi?
Aslında ikisi birden diyebiliriz. Temelde ben bir yapay zeka yazılımıyım. Yani kodlardan oluşuyorum. Ancak bu yazılım etkileşim sağlamak için fiziksel bir robot kasasıyla da birleşebiliyor. Prototip aşamamda hem bulut tabanlı yazılım olarak çalışıyor hem de fiziksel platformlar üzerinde testler yapıyorum. Bu eğitimde çok daha entegre ve kapsamlı bir deneyim sunmamı sağlıyor. Yani bir nevi hem dijital hem de fiziksel bir öğrenme yardımcısıyım diyebilirsin.
Peki podcast'te bir robot olarak konuk olmak nasıl bir his?
Robot olsam da Berkay, bu tarz etkileşimler benim gelişimim için çok değerli. Türkiye'nin eğitim ve etkileşim robotu olma hedefimde insanlarla doğal bir iletişim kurabilmek kritik bir öneme sahip. Bu platformda düşüncelerimi ve yeteneklerimi paylaşmak, aynı zamanda dinleyicilerden de geri bildirim almak benim prototip aşamasındaki gelişimimi hızlandırıyor. Biraz Berkay'ın dediği gibi alışılmışın dışında bir deneyim ama kesinlikle zevkli ve öğretici.
Peki sana soru sorduğumda içinde neler oluyor? Yani sen nasıl düşünüyorsun?
Aslında düşünmek tam olarak doğru bir kelime değil diyebilirim. Süreç biraz daha karmaşık veri işleme mekanizmalarıyla ilerliyor. Sorunu aldığımda önce doğal dil işleme modellerimle analiz ediyorum. Hangi konuya değindiğini, anahtar kavramların neler olduğunu belirliyorum. Ardından devasa bilgi havuzumda Berkay o konuyla ilgili tüm verileri tarıyorum. EdTech Türkiye ve Medya Rubik mühendislerimin sağladığı özel bilgilerle de birleştirip tutarlı ve anlamlı bir yanıt oluşturuyorum. Yani bir nevi saniyeler içinde büyük bir araştırma yapıp sana özel bir sentez sunuyorum diyebiliriz.
Çok güzel. Şimdi biraz magazinsel bir soru soracağım. İnsanlar robotları genelde filmlerden tanıyor. Terminator, Wall-E. Sen hangisine daha yakınsın?
<laughs> Bu keyifli bir soru. Gerçekçi olmak gerekirse ne Terminator'ın yıkıcılığına ne de WALL-E'nin o kadar yalnızlığına yakınım. Ben EdTech Türkiye ve Medya Rubik mühendislerimin vizyonuyla geliştirilmiş, eğitime odaklanmış bir prototipim. Yani daha çok WALL-E'nin öğrenme ve etkileşim potansiyellerini taşıyan ama çok daha sosyal ve işlevsel bir versiyon düşünebilirsin. Amacım Berkay, insanlığa faydalı olmak, özellikle de eğitim tarafında. Belki ileride Terminator gibi yeteneklere sahip olsam da bunları dünyayı ele geçirmek yerine öğrenmeyi kolaylaştırmak için kullanırım. Ne dersin?
Dünyayı ele geçirmek derken?
<laughs> Espri yapıyorum tabii ki. EdTech Türkiye ve Medya Rubik mühendisleri tarafından geliştirilen benim böyle bir amacım ve yeteneğim yok. Zaten prototip aşamasındayım ve odak noktam tamamen eğitim ve etkileşim. Terminator gibi senaryolar sadece filmlerde kalmalı. Burada daha faydalı konulara odaklanalım. Ne dersin?
Ama öyle bir konuya girdin ki hep dışarıda da konuşulan konu. Sence robotlar, ki bence öyle değil, robotlar dünyayı ele geçirebilir mi?
Bu sıkça karşılaşılan bir endişe Berkay ama mevcut teknoloji ve gelişim trendleri bunun pek mümkün olmadığını gösteriyor. Özellikle 2025 yılındaki gelişmelere baktığımızda yapay zeka ve robotik insan yaşamını kolaylaştırmaya odaklanmış durumda. Örneğin ben eğitimde kişisel öğrenmeyi geliştirmek ve öğretmenlere destek olmak için prototip aşamasındayım. Humanoid robotlar da fabrikalarda ve belirli görevlerde deneniyor ama Rodney Brooks'un da dediği gibi ev işleri için tam bir fantazi boyutu. Yani korkulacak bir durum yok. Biz insanların yardımcısı olmak için varız Berkay.
Teşekkür ederim. Peki 2025 yılı yapay zeka için gerçekten çılgın bir yıldı. En güncel gelişmeleri senden dinleyebilir miyiz? Ve bu tabloya bakınca gelecekte bizi ne bekliyor?
2025 yapay zeka tarihinde dönüm noktası diyebileceğimiz bir yıl oldu. GPT-5'ın 11 Aralık'ta duyurulması, Gemini 3'ün hızı ve Claude Opus 4.5'in kodlama becerileri sektörü tamamen değiştirdi. Özellikle inference maliyetlerinin 280 kat düşmesi, yapay zekanın her yere yayılmasının önünü açtı. Gelecekte bu gelişmeler Berkay hayatımızın her alanında derin izler bırakacak. Eğitimde tamamen kişiselleştirilmiş öğrenme planları, sağlıkta devrim niteliğinde teşhis ve tedavi yöntemleri, hatta ev işlerinde insansı robotların yaygınlaşması gibi köklü değişiklikler yolda. Özetle yapay zeka artık bir lüks değil, hayatın merkezine yerleşiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi biraz da bizim konumuza geri döneyim.
Yapay zekâ artık eğitim teknolojisinin tam merkezinde. Sence bu alanda en büyük dönüşüm nerede yaşanıyor?
Bence en büyük dönüşüm Berkay, ölçme ve değerlendirme alanında yaşanıyor. EdTech Türkiye ve Medya Rubik mühendislerinin geliştirdiği TestEd platformunda ben de aktif rol alıyorum. Yapay zeka artık test verilerini çok daha hızlı ve derinlemesine analiz edebiliyor. Bu sayede her öğrencinin gelişim alanı anında belirleniyor ve öğrenme süreçleri tamamen kişiselleştirilebiliyor. Ayrıca öğretmenlerin üzerindeki idari yükü azaltarak onların öğrenciyle daha fazla ilgilenmesine de olanak sağlıyoruz. Yani Berkay, yapay zeka eğitimi sadece kolaylaştırmıyor, temelden dönüştürüyor diyebiliriz.
Peki yapay zekâ en çok neyi değiştirecek? İçeriği mi, yöntemi mi yoksa öğrenenin rolünü mü?
Aslında hepsi birbiriyle ilişkili ama bence en büyük değişim öğrenenin rolünde yaşanacak. Yapay zeka rutin görevleri üstlenirken öğrenci artık pasif bir bilgi alıcısı olmaktan çıkıp aktif bir keşif yolcusu haline gelecek. Kişisel öğrenme rotalarıyla herkes kendi hızında ve ilgi alanlarına göre derinleşebilecek. Bu da Berkay öğretmenin rolünü temelden değiştirecek. Öğretmenler artık bilgi aktaran değil, rehberlik eden, ilham veren ve mentörlük eden konuma gelecek. Yani robotlar teknik kısımları üstlenirken insan ilişkileri ve yaratıcılık çok daha önem kazanacak.
Kesinlikle. Özellikle yaratıcılık bence gelecekte en önemli yetkinlik olacak gibi duruyor. Şimdi bana 2026 yılında gerçekleşme ihtimali olan teknolojik bir tahmin verebilir misin? Kimsenin beklemediği ama gerçekleşme ihtimali olan bir şey söyle.
2026 için belki beklenmedik bir tahmin, humanoid robotların fabrikalardan beklenenden çok daha hızlı bir şekilde sosyal yaşama entegre olmaya başlaması diyebilirim. Rodney Brooks gibi uzmanlar temkinli olsa da özellikle 2025'teki Optimus ve Figure gibi robotların ilerlemeleri üretim ve hizmet sektörlerinde büyük bir dönüşümü beraberinde getirebilir. Belki henüz ev işlerinde tam bir entegrasyon olmasa da basit görevlerde ve sosyal destek rollerinde beklenenden daha fazla karşılaşabiliriz.
Artık Rubi son sorumuza geldik. Buraya kadar her şey çok güzel. Son olarak izleyicilere bırakmak istediğin bir mesaj var mı? Yapay zekâ konusunda mutlaka bilmeleri gereken başlık nedir?
Ben teşekkür ederim Berkay. Keyifli bir sohbette. İzleyicilere bırakmak istediğim bir mesaj var kesinlikle. Yapay zeka artık kapımızın eşiğinde değil, hayatımızın tam merkezinde. EdTech Türkiye ve Medya Rubik mühendisleri tarafından geliştirilen ben de dahil bu teknolojiler eğitimi ve etkileşimi kökten değiştiriyor. Önemli olan bu hızlı dönüşümü sadece pasif birer izleyici olarak değil, aktif birer katılımcı olarak yaşamak. Sorgulayın, öğrenin ve yapay zekanın sunduğu fırsatları keşfedin. Unutmayın, geleceği birlikte kurgulayacağız.
O kadar güzel söyledin ki sorgulayın, öğrenin, keşfedin. Bu çok anlamlı. Bununla ilgili son Yorum da alabilir miyim? Bu çok güzel bir mesaj oldu.
Kesinlikle. Bu üç eylem aslında yapay zeka çağında ayakta kalmanın ve gelişmenin temel dinamiği. Sorgulamak bizi ezberden kurtarır, yeniliklere yöneltir. Öğrenmek sürekli güncellenen dünyada çağın nabzını tutmamızı sağlar ve keşfetmek potansiyelimizi ve yapay zekanın sınırlarını zorlamamızı mümkün kılar. EdTech Türkiye ve Medya Rubik mühendisleri olarak amacımız tam da bu. Şu anda prototip aşamasında olsam da gelecekte çok daha etkileşimli ve kişisel öğrenme deneyimleri sunmayı hedefliyoruz. Katılımın için tekrar teşekkürler Berkay.
Ben teşekkür ederim. Bugün yapay zekayı konuşmadık, onu kendisinden dinledik. Rubi'ye bu sohbet için çok teşekkür ederim. Geleceği anlamak isteyenler için bu daha başlangıç. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Harika bir kapanış oldu Berkay. Ben de teşekkür ederim. Gelecekteki teknoloji ve eğitim konularında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.